Merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugün sizlerle Haziran ayına kadar olan bereketli, şanslı zamanları konuşacağız. Kimler evlenecek? Kimlere para ve şans gelecek? Hepsine tek tek bakacağız. Mayıs ayının sonu, Haziran ayının özellikle başına kadar astrolojik açıdan bakıldığında bazı burçlar çok büyük şanslar ve fırsatlarla karşılaşacaklar. Bu dönem kendine maddi kazançlar, aşk, evlilik ve kariyerde yükseliş gibi önemli gelişmeleri beraberinde getirecek tabii ki. Jüpiter genişleme ve bolluk fırsatlarının gezegeni olarak biliniyor. Bu süreçte çok önemli bir rol oynayacak zaten. Şimdi size evlilik fırsatı olacak özellikle burçları ve kişileri söyleyeceğim. Özellikle evlilikle ilgili olarak sorularınıza cevap vermek üzere Mars'ın haritanızdaki konumu çok büyük önem taşıyor. Eğer bilmiyorsanız astrohouses.com'dan öğrenebilirsiniz. Kadınlar için eğer Mars, Başak, Oğlak, Yengeç, Balık ve veya Boğa burçlarının özellikle son derecelerinde yer alıyorsa bu yıl içinde evlilikle ilgili çok önemli adımlar atabilirsiniz. Bu konumlar sizin için çok güzel destekler ve şanslar vaat ediyor olacak. Maddi kazançla ilgili, maddi anlamda bereket ve bolluk yaşamak isteyenlere de bir müjdem var. Bunda da Venüs'e bakmanız gerekli. Venüs'ün pozisyonuna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer Venüs'ünüz balık veya yengeç burçlarının son derecelerinde ise büyük miktarda para kazanma şansınız çok yüksek. Özellikle Venüs'ün yengeç burcunun böyle 27-26 derecelerinde veya balık burcunun 27 derecesine yakın bir yerde olması maddi destek ve yardım almakla çok büyük ilişkilendirilebilir, çok büyük fırsatlar getirebilir. Kariyer ve fırsatlar için de Jüpiter'e bakmamız gerekli. Çok özel faz değişimleri ve döngüler var. Kariyerinizde yeni başarılar elde etmeniz çok mümkün. Önemli fırsatlar sizlere gelebilir. Özellikle Boğa burcunun 19 ile 21 dereceleri arasında gezegenleriniz varsa bu size hayatınızın diğer alanlarında çok müthiş başarılar yol açabilir. Önemli tarihler var. 19 Nisan Mars ve Jüpiter arasında olumlu etkileşim var. Bu da ani ve olumlu gelişmelere işaret ediyor olacak. Böyle ani karşılaşmalar, evlilik teklifleri, kariyerde önemli adımlar bu tarihte yakın, bu tarihlere özellikle yakınlarda gerçekleşebilir. 19 Mayıs Güneş ve Jüpiter'in bir kavuşumu gerçekleşecek. Hayatınızda çok büyük şanslar ve destekler anlamına geliyor ki benim için önemli bir gün bugün. Bu dönem her türlü fırsat için çok uyanık olmanız gerektiğini gösteriyor zaten ki 23 Mayıs var bir de arkasında Jüpiter ve Venüs'ün bir kavuşumu var ki bu da aşk, şans, bereket ve bollukla dolu bir dönemi müjdeliyor. Bu tarihlerde özellikle ilişkiler ve maddi konularda Çok önemli gelişmeler yaşanacak. Sonuç olarak Mayıs ayının böyle sonuna kadar astrolojik etkiler birçok bize maddi kazançlar, aşk ve evlilik fırsatları sunacak gibi gözüküyor gökyüzünde. Özellikle Jüpiter ve Venüs'ün tabii ki pozitif etkileri hayatınızın birçok alanında bolluk ve bereketin kapılarında bizlere aralayacak. Bu fırsatların en iyi şekilde değerlendirmek için gözlerinizi gerçekten dört açın. Bu dönemin böyle çok aktif olarak kullanın diye de belirtmek istiyorum. Sevgili kovalar, Jüpiter'in transiti özellikle kariyer, ev, yuva ve aile ile ilgili alanlarda sizlerde çok önemli etkileri olacak. Bu dönemde kariyerinizle ilgili bazı gerilimler yaşanabilirken ev ve aile ile ilgili konularda büyük şanslar ve destekler elde edebilirsiniz. Şimdi 20 Nisan Jüpiter ve Uranüs'ün çok olumlu bir etkileşimi var. Bu hayatta büyük bir destek ve yardım almanıza da olanak tanıyacak bir kavuşum. Şifalanma, rahatlama ve önemli değişimler bu tarihte çok öne çıkabilir. Nisan ayı aslında birazcık böyle psikolojinizin iyileşmesiyle alakalı destekler alabileceğiniz bir ay. Bu dönemde iç huzurunuzu arttırıcı etkiler tabii ki çok mümkün. Kendinizi böyle gergin hissedebileceğiniz zamanlar da olacak. Bu tarih özellikle Nisan ayının daki tarihler özellikle stres yönetimi ve rahatlama tekniklerine daha bir odaklanmanız için önemli olacak. Fakat 19 Nisan'dan sonra ve 19 Nisan'da finansal olarak zorlayıcı harcamalar varsa bu tarihte artık rahatlama ve iyileşmeye geçiyorsunuz ki bu etki 17 Nisan'dan itibaren başlıyor. Aynı zamanda partnerinizle de yine potansiyel bir gerilim yaşama ihtimaliniz de 17 Nisan tarihinde söz konusu. Bu tarih iletişimlerde birazcık dikkatli olmanızı gerektiğine işaret ediyor. Ama 15 Mayıs benzer bir gerilim bu tarihte de yaşanabilir. İlişkilerde biraz sabırlı olun ve iletişime açık olun. 18 Mayıs ödünç verdiğiniz bir borcun belki geri ödenmesi gibi olumlu mali bir gelişme yaşanabilir. 19 Mayıs yılın en şanslı günlerinden biri olarak özellikle ev ve aile ile ilgili konularda size çok destek ve şans getirecek. 23 Mayıs Jüpiter ve Venüs'ün bir kavuşumu var. Burada ev içinde huzur ve rahatlık hissetmenizi sağlayacak tabii ki. Bu tarih evde keyifli zaman geçirmek çok mümkün bu tarihlerde. Tabii ki Jüpiter'in Kova burcundaki böyle etkisi bu transit süresince finansal ve kariyerle ilgili evet bazı zorluklar yaşansa da ev ve aile ile ilgili konularda çok önemli fırsatlar ve destekler mevcut. İlişkilerde zaman zaman evet gerilimler olabilir. Ancak genel olarak bu dönemde önemli destekler ve şanslar elde edeceksiniz.
Bu tarihlerde tabii ki alınacak desteklerle hayatınızın birçok alanında önemli ilerlemeler çok rahatlıkla kaydedebilirsiniz sevgili kovalar. Şans her zaman için hazırlıklı olanın yanında yer alır. Bereket ise sadece bolluk değildir tabii ki. Aynı zamanda ruhsal zenginliğimizdir. Her gün kendi kaderimizi böyle şekillendirmek için de aslında bir fırsattır. Gerçek hazine ise her zaman içsel huzurumuzda saklıdır. Kendi şansınızın lütfen mimarı olun ve hayatınızı zenginleştirin ve hiçbir zaman için unutmayın ki siz bir mucizesiniz.